Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Mirza ile Miran'ın duymaması lazım. Mirza dönüştüm ve onları trolledim. Ama gayet açık değilmiş. Bu hangisi Mirza falan dediler. Ve başlayacağız. Evet arkadaşlar, başlayalım. Evet. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar.
Evet. Kapıyı kapattım arkadaşlar. Şu an beni duymuyorlar. O yüzden çok dikkatli olmam lazım. Bakın. Ya, o Crow'a dönüşmüşler ama. Parkur oyununa girmişler. Çok güzel bir video olacak. Bak dur, Miran'mış. Mirza da düştü. Arkadaşlar bu arada saçlarım onlarda sarı gözüküyor. Siz onu aldırmayın. Oyundan çıkıp girdim mi? Beyaz gibi bir şey oldu. Onlar da sarı gözüküyor. Siz ona bir şey demeyin. O yüzden bir dakika ya. Reset çeksem düzelir mi acaba? Size de göstermek amacıyla. Yok. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Bum bum bum. Bum bum bum. Devam. <laughs> Şu an Mirza'ya dönüştüm arkadaşlar. Ve düştüler. <laughs> Za. Za merhaba. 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 Aa, aa, düştüm. Arkadaşlar bir oyundan çıkıp yine gireceğim. Ya da yok, girmeyelim oyundan çıkıp. Aa, ama oyundan attı zaten. Ben onların yanına gidip geliyorum. Bekleyin beni. Evet arkadaşlar, şu an oyuna yine girdim. Ama onlar biraz uzaktalar. Ben şunları alıp gideceğim. Devam edelim. Hiç düşmemem lazım çünkü düşersem bir kere bunlar gidiyor. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Düşmememiz lazım. Hemen onların yanına gitmemiz lazım. O yüzden dikkatli olalım. Ve checkpoint'i alalım ki arkadaşlar sonra şu olmasın. Ah dur bekle. Hop.
Devam arkadaşlar. Alacağız. Arkadaşlar hemen gidelim. Aha bak oradalar. Gördüm arkadaşlar şu anları. Hayır düştüm ya. Of. Hızlı olacağız diye düştük ama olsun arkadaşlar. Biraz hızlı gidelim. Onlara yetişelim. Zaten onlar yavaş yapıyor parkuru. Birbirlerini falan bekliyorlar. Mirza da çok parkur yapamıyor. O yüzden onları trollemek için harika. Ben size onların şaşırdığında ne dediğini söyleyeceğim zaten. Ses bana geliyor, size gelmiyor. Arkadaşlar Mirza yanıma geldi. Çok korktum. Mirza yanıma geldi. Çok korktum bu arada. Ama neyse ki telefonu şey yaptım, durdurdum kaydı da. Yani görmedi. Ay düştüm ya. Tam biraz yavaş. O da yani yetiştik onlara hemen. Çok iyi ilerledik. Şu anda gidelim. Aha işte onlar. Sabahtandır burayı geçememişler. Ben hemen şeyi alayım oradan. Bu inşallah Mirza, çünkü asıl trolü Mirza yapıyoruz. Mirza, nanik, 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 nanik. Aha kimisi? Bu kim arkadaşlar ya? Bakalım. Ya bak geçtim dedi, Miran'mış. Miran geçtim dedi. Şimdi Mirza'yı da o geçirir. İyi olur. Çünkü Mirza'yı da böyle trollüyoruz ya. O manada iyi olur arkadaşlar. İnşallah sesimi duyabiliyorsunuz. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü duymasınlar diye. İnşallah duyuyorsunuzdur. Tamam gelmek üzereyim diyor Mirza. Mirza kendisi yapıyor şu an. Düşecek ama ben biliyorum burada düşecek Mirza. O çok nubca yapıyorlar parkuru. Neyse arkadaşlar Mirza gelsin ben geliyorum. Arkadaşlar şu an Miran normal dönüştü. Merhaba. Merhaba. Nanik. Ve hala Mirza geçemedi. Herhalde Miran geçiyor. Tamam ben Miran yanından mı gitsem? Okey ben Miran yanından gidebilirim. Sinek geldi, Allah kahretmesin. Sinekler.
Bu neyse ya, Mirza'yı bekleyelim. Geliyorum. Arkadaşlar madem Mirza Crow değil dedim. Ben de Mirza'nın yanına gideceğim. Merhaba. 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 Arkadaşlar ben bir kere daha yapmıştım ama kayıt açılmamıştı. Onda diyorlardı ki Mirza hangisi sensin, yine onu dedirtmeye çalışacağım kayıt açıkken. Okuma yazma bilmiyorlar. Şu an küçükler biraz. O yüzden bilmeyecekler adımızı. Hadi. Onun yaptığının aynısını yapıyorum. Şu an trolleniyorlar. Haberiniz yok. Tamam dur. Bekle. Böyle geçelim biz. O yüzden checkpoint'i alalım. Oğlum geçmiyorlar bunlar. Aa, geçmiyorlar. Ne korktular. Şu an Mirza ile Miran'ı bekliyoruz. Evet. Ben buradayım ben. Ben buradayım. Ben buradayım. Trollüyorum. <laughs> Oğlum sinek geliyor ya. Sinek geliyor. Vallahi sesini duymadıysanız özür dilerim. Ses konuşmaya çalışıyorum. Özür dilerim. Tamam. Miran da geçsin. Geç Miran. O da geçti. Gel gel. Hadi gel. Hadi gel hadi gel. Arkadaşlar ilk defa birisine şu an kışkırtma çekiyoruz. Şaka çekiyoruz.
Böyle şakaların devamının gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Normalde Ecin'e dönüşecektim. Ama onda şu an kullanılmayan öğeler vardı. O yüzden dönüşemedim. En kolay Mirza'ydı. Hepsi ücretsizdi. Bütün avatarındakiler. Ecin de ücretsizdi de bazı kullanılmayan öğeler vardı. Bitmiş öğeler. O yüzden. Hayır be, o bitti be. Yay bitti. Aa, Mirza'da da yay yok. Çok güzel. Bir dakika, Mirza'nın yanına gideceğim. 8 dakika oldu arkadaşlar şu an. Ama hala doğru düzgün bir trolleme yapamadık. Aa, düştüm. Dur, onun gibi geçeceğim. Amatörce. Arkadaşlar şu anda <laughs> ama benim ayaklarım kalın ama anlamıyorlar arkadaşlar yani. Onlar da çocuk. Lan geriye doğru gidiyor. Oha. Nereye gidiyor? Geriye doğru gidiyor. Çocuk geriye doğru. Anlamadı. Çocuk anlamadı. Geriye doğru gidiyor. Aha. Çocuk geriye doğru gidiyor lan, haberi yok. Vay anasını. Çocuk geriye doğru gidiyor. Allah'ım, çocuk nereye gidiyorsun? Çocuk anlamadı. Çocuk şu an geriye doğru gidiyor. Çok garip bir şeye tanıklık ediyoruz şu an. İnşallah az önce sesimi duymadıysanız özür dilerim. Tamam, o gülüyor ya, kendi troll yapıyor. Tamam. Oğlum nereye? Niye geriye gidiyorsunuz? Gerizekalılar. Bak, bakın ben Mirza'yım. Gerçek Mirza benim. Bu arada orada bana güldüler sanırım. Nereye? Gel buraya. Buraya. Bak, gerçek Mirza benim. Gerçek Mirza benim.
Bana gülüyorlar şu anda. <laughs> Bana gülüyorlar. Aynı taklidini yapıyorum ya Mirza'nın. Bana gülüyorlar. Ya Mirza nerede? Aa, orada. No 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 no. Mirza. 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 Neredesin? Burada mısın? Gelirim. Tamam, çok iyi lan. Bak ben gerçek Mirza'yım. <laughs> Mirza Mirza'ya karşı. Mirza. Çakma Mirza. Hangisi çakma? Hangisi çakma Miran? Şu an anlam mı veremedi? Ya oğlum troll yapıyorlar kendilerine ya. Böyle olmaz ki. Böyle olmaz lan. Ne oldu? Arkadaşlar oyundan çıktığında böyle oldu ama olsun. Hiç sıkıntı değil. Hiç. Şu an babalar sözünü tutar diyor. Ya ama troll yapıyorlar. Bana troll yapmış oluyorsunuz. Kendinize değil. Ya oğlum ben size troll yapıyorum ama siz ne yapıyorsunuz? Ya attım oyundan Miran'ı. Attım. Başka bir oyun ise orada da troll yapacağım yani. Bu bayağı uzun bir video olacak. Hadi bakalım. Bekliyorum arkadaşlar bunların trollünün bitmesini. Gördüğünüz gibi Miran oyundan çıkmış. <laughs> Mirza oyunda. Miran nerede? Miran nerede? Neyse arkadaşlar ben onlara başka oyuna girmeye ikna edeceğim. Sessiz olun. Telefonu da yanımda getireceğim. Aa, oyundan mı çıktılar? Telefonu da yanımda getireceğim. Olanları duyacaksınız. Sessiz olun. Şşş, sessiz olun.
Burası senin bu.
Ne yapıyorsunuz?
Babalar. Brawl Stars oynuyoruz.
Brawl Stars.
Babalar sözünü tutar. Babalar sözünü tutar.
Arkadaşlar Brawl Stars'a geldiler ya. Brawl Stars'a onlara troll yapamam. Aa dur, Brawl Stars'a onlara kendi kanalıma falan atıp troll yapabilirim. Harika bir fikir. Ben de kupa kaybedeceğim ama. <laughs> Ben de kupa kaybedeceğim ama.